Hayatımıza giren bazı insanlar başta güneş gibi gelir, ışık saçarlar, içimizi ısıtırlar. Ama zamanla anlarsınız ki o ışık sizin ışığınızdır aslında. Sadece sizin parıltınızda ısınmaya çalışırlar. Bir gün hayatınızda önemli bir adım attığınızda, belki yeni bir işe başladığınızda, bir hayalinizi gerçekleştirdiğinizde, yeni bir ilişkiye başladığınızda kutlama için sevdiklerinizi çağırırsınız. Kahkahalar yükselir, tebrikler edilir ama bir çift göz sessizce ve mesafeli bakışlarla izler sizi. Gülümser ama içinde kopan fırtınayı gizleyemez. Dostluk dediğimiz şey işte tam burada sınanır. Gerçek dost başarınızla birlikte büyür. Sahte dost için için küçülür ve biz ancak ilerlediğimizde anlarız kim gerçekten bizimle yürüyor, kim sadece kendi eksikliğini bizde örtmeye çalışıyor.